Herkese selamlar. Bugün Balkan mutfağından paçanga böreği yapıyorum. Gördüğünüz gibi böreğin malzemesi bunlar. İşte kırmızı domates, kırmızı biber, kaşar, işte yufka. Tabii bunun içine şey konuluyor da ama işte ben onu çok sevmediğim için, çok da pahalı bulduğum için kullanmıyorum. Çünkü hem çimenli olmasından dolayı çok baharatlı acı oluyor, hem de çok pahalı oluyor. Hem de her yerde pastırmayı bulmak çok da kolay olmuyor. Bugün size biraz farklı bir şekilde paçanga böreği yapımını göstermek istiyorum. Ben eskiden bunu tabii ki rendeliyordum, küçük küçük parçalara bölüyordum. Ama şimdi rendelemek yerine böyle şu şekil yapmaya, öyle böreği yapmaya karar verdim. Yani daha pratik oluyor. Sonuçta o şekilde yaptığında da pişmiş oluyor ve içindeki malzeme olarak da yeterli oluyor. En önemlisini şimdi size göstereceğim. Böyle bunları bu şekil koyayım. Daha pratik olduğunu göstermek adına. Böyle de işte biberini. Ve domateslerini. İşte bu şekil olduğunda bunu böyle dürdüğümüzde kolay dürüyoruz. Hem bu şekil kesim daha çabuk, daha pratik oluyor. Çünkü bunu rendelemek, bunu küçük küçük ve domatesi küçük küçük doğramak zaman alıyor. Ve koyduğunda da elin çok batık oluyor. Ve bunları böyle dürdüğünde, bu şekil böyle dürdüğünde kenardan dökülüyor. Niye? Çünkü küçük küçük parçalara bölündüğü için. Ama bu şekilde yapınca da dökülmüyor. Sesin de dökülmüyor. Niye? Çünkü bir ucu içeride olduğu için ve sıkıca böyle dürdüğün için o dökülmüyor. Yani pişende tabii ki pişiyor. Ha küçük parçalar, ha bu şekil fark etmiyor. Sonuçta pişiyor mu? Pişiyor. Böyle daha yani hızlı olmuş oluyor. Daha pratik olmuş oluyor. Dürdüğünde içindeki malzemeler küçük olduğu için buradan dökülmüyor. Tabii ki dökülünce tavada yanıyor. Yanıyor, yapışıyor. Yağın çabuk yanmasına sebep oluyor. Kaşar eriyor, akıyor, bulaşıyor tavaya. Öyle. Ama bu şekil olduğunda o şeylerin hiçbiri olmuyor. <laughs> Evet, önce yufkamızı da biraz böyle hafif suluyoruz. Çünkü az pişiriyoruz. Az pişirmenin nedeni çok pişersen çok kurur. Ama hiç pişirmesen de iç kısmında hamur çiğ kalır. Ama bu şekil yarı pişirende kuruyor. Sonra da suyla ıslatıyorsun, yumuşak oluyor. Çünkü yumuşak olmasa böyle dürmek imkansız kuru olduğu için. Böyle güzelce pratik, çabucak, hiç 2 saat uğraşmadan, tek tek küçük küçük bölmeden, rendelemeden güzelce koy. Kenarına da dökülmesin. Pişir. Pratik. Hızlı. Yani eşin işten geldi, adam elini yıkayana kadar sen bunu böyle kesip o yüzünü bu yüzünü kızarttın mı paçanga böreği, doyumluk paçanga böreği hazır olmuş oluyor. Tabii büküm şekli bu durumda paçanga böreğine benzemiyor ama iç malzemesi lezzet olarak paçanga böreğinin aynısı oluyor. Tabii içinde bir tek dediğim gibi pastırması eksik. Tabii buna isteğe göre baharat da ekliyoruz. Pastırma da zevke göre koyabilirsiniz. Ben koymuyorum. Bana kolay gelsin. Bize afiyet olsun. Ellerime sağlık.